Merhabalar sevgili annesinin kızı izleyenleri. Bugün sizlerle tuzlu kurabiye yapacağız. Ben biraz buzluğa atmak için iki katı yaptım. Aşağıda malzemeleri vereceğim. İlk olarak oda sıcaklığında margarini karıştırma kabına alıyoruz. Üzerine yumurtayı ve sıvı yağını ilave ediyoruz. Tuzumuzu ve şekerimizi de ekliyoruz. Sirkemiz üzüm sirkesi. Sirkemizi de ekleyelim. Sirke kurabiyenin kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Yoğurmaya başlayalım. Bütün malzemeleri ve margarini bu şekilde elimizde biraz karıştırdık. Şimdi kabartma tozunu ekleyeceğiz. Daha sonra da unu ilave edip kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Kulak memesi kıvamında gayet yumuşak bir hamur. Bu şekilde oklavayla biraz inceltiyoruz hamurumuzu. Daha sonra herhangi bir şekil verici bir aparatla, ben çay bardağı kullandım. Siz başka bir aparat da kullanabilirsiniz. Yumurtanın akını içine kullanmıştık. Sarısını da bu şekilde ayırdık. İçerisine bir damla zeytinyağı katıp bu şekilde sarısını yüzeyine sürüyoruz. Ben hamuru biraz ince açtım. Siz daha kalın da açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu arada buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, düşüncelerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Yüzeyine hiçbir şey atmaya da biliriz. Bir çatal yardımıyla birkaç çizikle fırına sürebiliriz. Ya da böyle benim yaptığım gibi susam, çörek otu vesaire bir şey kullanabiliriz. Ben susam kullandım. Çok seviyorum böyle şeylerde susamı. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.